Yani şimdi hoş gelmişsiniz. Sefalar getirmişsiniz ama ben ne edebilirim sizin için? Buralar hep Celal Ağa'nın yeri. Onunla konuştunuz mu? Müsaade aldınız mı?
Bizim kimsenin müsaadesine ihtiyacımız yok. Bizim muhatabımız sensin. Bak yazı burada. Gerekeni sen yapacaksın. Gidelim. Bizim vaktimiz az. Elini çabuk tutsan iyi olur.
Ne kadar güzel işlerle uğraşsan Osman Ağa. Maşallah. Bebeğine beşik yapışsan he. Bir tane de bir yap ya. Oğlum olacak benim de yakında. Hem senin için de bir meşgale olur. Milletin başını ağrıtmazsan.
Ağrıyan baş iyidir Celal Ağa. Ağrımayan baştan kork sen.
Dede Pınar'ın suyunu köye indirecek misin? Bir de neydi o? İlyas neydi o?
Kanaldır ağam.
Kanal mıdır, bent midir? Bile bir şey yapacak mısın?
Doğru duymuşsun. Toprağın suya ihtiyacı var. Kaç yaz kuraklıkla geçti. Herkes kırılıyor kıtlıktan. Yaza kadar eğer suyu indiremezsem köye, köylünün hali perişan olacak.
Köylü mü? Toprak mı? Senin köylün mü? Senin toprağın mı?
Üzerine bastığın toprak da benim. Gözünü diktiğin toprak da benim. Atalarımın mirasıdır. Her karışı namusumdur. Şimdi adamlarını al çek git. Sakın ilişme.
Ha sen değilsen ki ben Nizam Ağa'ya özeniyem. Değilsen ki Kudret Ağa'ya özeniyem. Neydi o? İsimlerini unuttum. Gerçi bu saydığım isimleri de herkes unuttu. Sen de unutulursun. Osman Ağa, sen de unutulursun.
Ben o saydığın ağalara benzemem Celal Ağa. Benim köyüme de toprağıma da çökemezsin. Ben seni yutabileceğim bir lokma değilim.
Unutulursun Osman Ağa, unutulursun. Yatacak bir mezarı bile olmaz. Kimler kimler unutuldu. Sen de unutulursun. Allah korusun başına bir kaya düşer. Olur ya, arabalarından birisiye uyuz olur, çeker vurur. Olur ya, bu yaptığı beşik boş kalır. Ya da sallayacak bir babası olmaz.
Hiç kimseden korkum yoktur Celal Ağa. Elinden geleni ardına koyma. İstediğin eşkıyalığı yap. Ben kaybetmem. Sonunda kaybeden yine sen olacaksın. Ne yaparsan yap sen olacaksın. Hani bana unutulursun dedin ya. Ben unutulmam. Bir gün benden biri gelir, benim kanımdan, benim canımdan birisi gelir, beni hatırlatır. Hakkım olanı senden geri alır. Hak her zaman yerini bulur Celal Ağa. Hak her zaman yerini bulur.